Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tekrardan paket açılım videosu yapacağız. İki tane güzel, birbirinden güzel kargomuz var. Öncelikle şu kargodan başlamak istiyorum. Şurada bilgiler var. Şunları alayım. Şurada kalsın. Evet arkadaşlar, iki kargomuz var. Kargonun biri baya bir geç geldi. Bu kargo bir haftada geldi bu kargo. Şurada bir haftaya yakın. Bunlar hep araba aksesuarları için malzemeler. Şu anda araba aksesuarı için malzeme videosu çekiyorum. Sizlerle açmaya başlayalım. Güzel bir paketleme yapmış aslında. Şunları patlatmayı da seviyorum. Ah, patlamıyor ama. Adam bildiğin çanta yapmış ya. Neyse bu kalsın, bu lazım olur. Şuraya atalım. Evet, ilk ürünümüz. Evet, 4 adetti. Bunlar araba için ceplik. Yani şu şekilde. Arkası yapışkanlı olarak geliyor bunlar. Arkadaki çift taraflı bandı sökerek istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Tek araba için de değil aslında. Bu esnek bir fileliktir böyle. İster evinde duvarına yapıştır. Etrafı oraya buraya yapıştır. Kalem, cüzdan vesaire koymak için. Güzel yani. Bunlar bu şekilde. Bunların fiyatı 13 lira bir şeydi. Kendi arabam için de aldım. Şöyle. Bunları kenara alalım. Ve diğer paketimizi açalım. Evet, geldik diğer kutuya. Bu güzel bir ürün. Neon ip olması lazım. Şuradan yırta yırta açalım. <laughs> Şurayı görünce diş macunu gönderdiler sandım ya. Evet, güzel bir paketleme yapmışlar bunu da. Çok sağlam da yapıştırmışlar yani. Şuradan bir bıçak alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunlar da neon ip. Bundan 2 tane almıştım. 3 tane mi göndermişler yoksa şu başka bir şey mi? Bir bakalım. Bıçak da amma keskin ha.
Ha, yanında bir de ayakkabı için herhalde bir şey göndermişler. Yok, göğüs parlatmak içinmiş. Bunu da yanında hediye olarak göndermişler. Sağ olsunlar. Kullanırız bunu da. Yani hediyenin küçüğü büyüğü olmaz. Evet arkadaşlar, neon iplerimiz de bu şekilde gelmiş. Bunlar 2 metre olması lazımdı. Aynen 2 metre. Şurada da yazıyor. İçeriğine bakalım. Adaptörü, adaptörü her şeyi içinde. Bu şekilde. Bu bildiğim kadarıyla şurası arabanın içinde artı ya da eksiye bağlanıyor. Siyah eksi, kırmızı artı olarak biliyorum. Siyah eksi, kırmızı artı. Bunu da tekrardan bu ipin burasına takılıyor. Bunu isterseniz bağlama videosu da çekebiliriz. Yani bu buraya geçmeli bir şekilde. Bu buraya takılıyor bu şekilde. Burada artıyı eksiği bulduktan sonra buz mavisi rengi bu. Çok kolay geçmeli şekilde bunlar. Bir açalım 2 metre mi bir ona bakalım. Kamerayı biraz aşağı aldım daha rahat görebilmeniz için. Ama göğüs torpido diye geçiyor. Göğüs torpido ledi. Bu şekilde. 2 metre güzel bir ürün aslında. Bunun fiyatı da 23 lira falan bir şey olması lazımdı. 23 liraydı herhalde. Ama güzel bir ürün. Takıp deneyeceğiz. Bakacağız bu da nasıl çalışıyor. Bu bu şekilde. Bundan 2 tane aldık. Belki kapıya da döşeriz. Şu şekilde döşeme şeyi var. Ama bu paketin içindeki buz mavisi rengi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için de kanala like atıp ve abone olun. Yorumlarda hangi videoların paket açılımı olmasını istiyorsanız yorumda belirterek onları da açabiliriz. Yeni farklı videolar da çekebiliriz. Genelde motor üzeri ve bu tarz videolar gelecek. Zaten eski videolarıma bakarsanız motorla alakalı bazı deneyler vardı. Onları yapıyorduk. Şu anda bu şekilde yapıyoruz. Aslında şunu bu pille denemek istiyorum. Bunu bir pille denemek istiyorum. Aslında çalışacak mı çalışmayacak mı diye. Şu şekilde bir deneyelim. Belki çalışır. Bir de böyle deneyelim. Aslında bu 1.5 volt. Bunu yakmaz. Pille olmuyormuş demek ki. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Kendinize iyi bakın.